Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Müzakere hoş geldiniz. Bu müzakeremizde Taha suresi 56. ayetinde bulunan وَلَقَدْ اَرَيْنَاهُ آيَاتِنَا كُلَّهَا كَذَّبَ وَأَبَى ve Eba'nın müzakeresini yapacağız inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'deki fiilleri alfabetik sıraya göre müzakere yapıyoruz. Kur'an-ı Kerim'in mealini merak eden kardeşlerimiz mutlaka başlangıç seviyesi kelimeler için emsile, fiillerin tanıması ve sınıflandırılması için bina, okuduğu kelimenin sonundaki harekenin, yani sonundaki üstünün, ötrenin, eserinin niye olduğunu anlayabilmesi için de avamilin okunması gerekiyor. Biz müzakerelerimizi bu üç kitabı okumuş olduğunuzu düşünerek anlattığımızı belirtelim. Bu üç kitabı okuyan kişi manaya hakimiyet sağlar ve çok kolaylaştırır. Bunları temel alarak ayaklarımızı yere basarak ilerleyebiliriz. Okuyan kardeşlerimiz zaten direkt devam edecektir. Ama okumamış olan kardeşlerimiz için de kanalımızda bu üç kitabın müzakeresi bulunuyor. Kardeşim olarak şunu söyleyeyim. Emsile yazın, çıkan kanalları kontrol edin. Hangisi size daha iyi geliyorsa oradan takip edin. Bizden olmak zorunda değil. Ama takip edin, okuyun onu. Emsile bitti, bina yazın. Bu sefer binayı anlatan hocalardan hangisi sizin daha çok hoşunuza gidiyorsa önce hepsini dinleyin, kararınızı ona göre verin. Sonradan da avamil için aynı şey geçerlidir. Bunu hatırlatmış olayım. Bu en doğru olan harekettir. Uygulama yapan sadece ayet bazında ben kendi kanalımı gördüm. Zaten amacımız da buydu. Kanaldan da uygulama yapabilirsiniz. YouTube'a bir sürede ayet gördüğünüz, bir ayette bir fiil gördüğünüzde, şimdi olduğu gibi Kehf suresi 56. ayet gibi. Özür diliyorum, Taha suresi 56. ayet gibi. Taha 56 yazıp aratırsanız YouTube'dan o ayette çalışma yaptıysak mutlaka önünüze çıkar. Şimdi müzakeremize başlayalım. Önce ayetin kendi manasını verelim. Velakad ant olsun ki kesinlikle. Lakat kasamın cevabında geliyor. Vav iptidaiye. Muhakkak ki kattan çıkıyor. Erayna. Biz ona gösterdik. Erayna. Biz gösterdik. Hu o Firavun'a. Neyi? Ayatine mucizelerimizi. Külleha tamamını. Musa Aleyhisselam'ın 10 tane mucizesi vardı. Asası yılana dönüşüyordu. Elini koltuğun altına koyup beyazlaştırıyordu. Bir ara komple çekirgeler bastı. Onlardan kurtardı. Kurbağalar bastı. Onlardan kurtardı.
Kana dönüştü, onlardan kurtardı. Bu gibi mucizeleri vardı. Hepsini gördü Firavun. Hep iman edeceğiz dedi ama fekezzebe sonra yalanladı. Fakat o yalanladı ve ebe geri durdu. İmandan geri durdu. Şimdi ebayı ele alıyoruz. Ebe önce emseleden fiil mazi, binay malum, müfred, müzekker, gayiptir, nasara gibidir. Sadece bu mehmuzel fa nakıs bir fiil olduğu için kendine ait işlemleri var. Bu ilerisinin konusu. Sadece nasara burası olduğunu bilelim. Şimdi fiil mazi olduğunu üç harfli olduğundan anlıyoruz. Ebe. Bina malum olduğunu hemzenin fetasından anlıyoruz. Müfred olduğunu ikil veya çoğul olması için alması gereken eklerin olmadığından anlıyoruz. Müzekker olduğunu da sonunda T olmadığından anlıyoruz. Gayb işte müzekker, gayb üçüncü şahıs. Müzekker ve gayb olduğunu sonundaki özne ekini ebe yalın halde olmasından anladığımızı söyleyelim. Binaya gelince hangi baptan? Böyle diyelim. Mazinin aynen fiili fethuli olan 3 bab var. Bu sadece 3. baptan geliyor. Ebeye yebeyu. Normalde 3. baptan gelmesi için şart neydi? Mazisinin aynen fiilinde ve lamel fiilinde boğaz harfleri olanı hemze, he, ayın, gayin, ha, ha harflerinden birisinin olması lazım. Bunda olmadığı halde gelmişti. Bu gelişe şaz deniliyor. Yani kural dışı bir geliştir. Sadece ebeye yebeyu fiilinde geçerlidir. Mazisi de muzarisi de cehd-i mutlakta Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Bu böyle. Ebeyi böyle kodlayacağız. Dedik 3. baptan bab olarak. Peki fiil olarak nasıl, hangi kısımdır? Aksam-ı sebaat'tan baktığımızda mehmuzel fa nakıs fiil, yani fail fiilinde hemze var, lamel fiilinde ya var. Nakıs lamel fiilinde illet harfi bulunan demiştik. Burada ya vav olacak ya ya, burada ya'dır. Bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi avamile gelince avamilde fiil mazi, müfred, müzekker, gayb dediğimize göre şöyle bakacağız olaya. Nedir? Amil, mamul, irab. Önce amil mi diye bakıyoruz. Evet. Fiil mazi dediğimiz için fiiller mutlak olarak amel edenlerdendir. Sadece burada şuna dikkat ediyoruz. Nakıs fiil mi değil mi? Nakısları ezberledik. Kâne, sara, asbaha, emsa, zalle, bâte gibi. Bunlardan birisi olmadığına göre tam fiildir. Tam fiilin ameli neydi? Küllü fiilin yerfa ve yansibu. Bütün fiiller ref ve nasb yapar. Yani bütün fiiller malumları ref yapar, fail alır. Meçhullerini ref yapar, naibi fail alır. Bunun malum olduğunu ona göre ref amelini arayacağız. Burada fiil mazide veyahut da şu devreye girecek. Bir fiilde müfred müzekker gayb veyahut da müfred müennes gaybe kullanılıyorsa öznesi geliyor mu gelmiyor mu diye kontrol etmemiz lazım. Burada ayet bitmiş, özne yok. Demek ki bunun içinde müfred müzekker gayb olduğu için içinde hüve var. Yani ref ameli içinde gizli hüvedir diyoruz. Bu dursun.
Mamul olur mu? Fiil avamilden mamul kısmına girer mi? Hayır. Mazi fiillerin hiçbirisi amilden etkilenmediği için, hiçbir amilden etkilenmediği için mamul olmuyorlar. Mamul olmadığı için i'rab kısmına da girmiyor. Mamul ve i'rab kısmı yok. Fiilin çekimi ebe, ebeye, ebev, ebet, ebete, ebeyne, ebeyte, ebeytüme, ebeytüm, ebeyti, ebeytüme, ebeytünne, ebeytu, ebeyna, ebeyna. Fiilleri mutlaka damiri merfu ile beraber çekiyoruz. Öznenin ne olduğunu, malumlarda özne, meçhulde sözde öznenin ne olduğunu daha iyi tespit edebilmemiz için. Ve ebe, hüma ebeya, hüm ebev, hiye ebet, hüma ebete, hünne ebeyne, ente ebeyte, entüme ebeytüme, entum ebeytum, enti ebeyti, entüme ebeytüme, entunne ebeytunne, ene ebeytu, nahnu ebeyna, nahnu ebeyna. Burada dikkat edeceğimiz konu ihfa yapmıyoruz. Ente filan yapmayın. Arapça okurken ihfa, tecvid kuralları sadece Kur'an-ı Kerim'de geçerlidir. Buna dikkat ederek yavaş bir şekilde çekerseniz kaliteli bir çekim yapmış olursunuz. Fiillerde tekil, ikil ve çoğul konusu dikkat edilmesi gerekenlerdendir. Kendi içinde tekil, çoğul, tekil, ikili bakmamız lazım. Ebe, ebev, ebe, ebe, ebeye. Bu şekilde fark edin. Ebet, ebeyne, ebete. Bu şekilde dikkat edin. Ebeyte, ebeytüm, ebeytüme. Ebeyti, ebeytünne, ebeytüme gibi. Ebeytu, ebeyna, ebeyna gibi. Yani kendi içinde tekil, çoğul. Yani tekil erkek nasıl, çoğul erkek nasıl, tekil kadın nasıl, çoğul erkek nasıl. Yani bu şekilde eşleştirme yaparak dikkatinizi artırın. Müzekker müennes konusu. Buna dikkat ediyoruz. Maviler müzekker, kadınlar müennes. Mesela ebe, ebet. Ebeya, ebete, ebev, ebeyne. Farkı görmeniz lazım. Ebeyt, ikinci şahıslarda yanımızda ve karşımızda olan şahıslarda ebeyte, ebeyti, ebeytüme, ebeytüme, ebeytum, ebeytünne gibi. Birinci şahıslar zaten ortak kullanımdır. Ebeytu, ebeyna, ebeyna. Gördüğümüz fiilin üçüncü şahıs, ikinci şahıs, birinci şahıs olduğuna karar vermemiz gerekiyor. Bu da üçüncü şahıslar mavi, ikinci şahıslar sarı olduğunu, birinci şahısların da yeşil olduğunu bilelim. Yani ikinci, üçüncü şahıslara o erkek, o kadın, onlar iki erkekler, onlar iki kadınlar, onlar çoğul kadınlar, onlar çoğul erkekler, onlar çoğul kadınlar gibi mananın net olması lazım. Bu şekilde netleştirin, uygulama yapın. Kelimenin anlamına değil, ifade ettiği sayı, cinsiyet, durumu kodlamaya çalışın. Lügatı en kolay kısmı. Bir de bir fiil varsa malumsa özne, meçhulde sözde özne geçerlidir. Mazilerde bütün fiillerde geçerli. Müfret müzekker gayb ve müfret müennes gaybe kullanılan bütün fiillerde kural şudur. Özne zahir açık olarak geliyor mu gelmiyor mu diye kontrol ediyoruz. Geliyorsa odur, gelmiyorsa müfret müzekkerde hüve, müfret müennes hiye de takdir ediyoruz. Oradaki T açık T sadece ve sadece öznenin veyahut da sözde öznenin dişil olduğunu gösterir. Geri kalan bütün eklerde mazi fiil sonuna kişi özne ekleri alarak kullanılan bir fiildir. Sondaki kişi özne eklerini kırmızı olarak gösterdik. Bu öznelere dikkat ederek farkındalığınızı, özne veyahut da sözde özne farkındalığımızı artırabiliriz. Son olarak da özne, hani mazinin sonuna eklenen özne damirlerini şu şekilde mustakil olarak gösterelim. Bir de ayrıyetten mazi hakkında gerçekten daha kaliteli bir bilgi, detaylı diyelim, daha detaylı bir bilgi sahip olmak istiyorsan mutlaka Arapçaya hazırlık oynatma listesinde mazi fiilini tanıyanın videosunu mutlaka izleyin. Şu konuyu hatırlatalım. Şimdi ebe ayette fekezzebe ve ebe dedi. Ebe, ebe demek uzatarak telaffuz etmek, ebe diye. Ebeye demekten bir tık hafiftir. Harekeli okuma, hareketsiz okumak, harekeli okumaktan bir tık kolaydır. Bunun için sondaki ya'yı elife kalbediyorlar. Ya'yı elife kalbediyorlar. Yani ya'yı elife dönüştürüyorlar. Ama dönüştüğünde noktasız olarak ya'nın şeklini koyuyorlar. Bu da onun ya'dan dönüştüğünü gösteriyor. Nokta olmayarak da okunmadığını, elife dönüştüğünü gösteriyor. Bu inceliğe noktanın düştüğünü dikkat etmemiz lazım. Bu şekilde olan ya hareketsiz de olsa bir önceki harfin fethalı olduğunu ve uzatmaya yaradığını gösterir. Kıymetli kardeşlerim, Kehf suresi, Taha suresi 56. ayetin müzakeresinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Odaklı çalışıyoruz, kaliteli olsun, konu dağılmasın diye. Umarım bize ayırdığınız zamana değmiştir. Kur'an-ı Kerim okuyup manasını merak eden kardeşlerimize bu yolu kolaylaştırmak adına bu müzakere kanalını kurduk. Siz de bu yolculuğu beraber yapmak, bu yolun ilimleri merakınız varsa, bu konuda yolculuğu beraber yapmamızı istiyorsanız mutlaka kanala abone olarak bu birlikteliğimizi pekiştirin. Bundan daha önemli de müzakerelerin kalitesini artırmak istiyoruz. Bunların da bu kalitenin artırılması da kardeşlerimizin bize olan dönüşleriyle mümkün oluyor. Allah razı olsun, dönüş yapan arkadaşlarımız var. Onlarla çok şey geliştirdik ve değiştirdik.
Beğenerek yapabilirsiniz. Bunu YouTube algoritması için istemiyoruz. Sadece gerçekten bu müzakere olmuş, faydalanmış olduğumuzu bilelim. Bir en düşük, 5 en yüksek şekilde bir derecelendirme yaparak bu kaliteyi daha netleştirmiş olmanızı isteriz. İster 1 verin, ister 5 olun verin, fark etmez. Nedenini açıklayarak kaliteli ise o nedenini devam etmemizi sağlarsınız. Eğer başka fikriniz de olabilir. Düşük olursa da bunun nedenini açıklayarak orada bir çözüm üretebilir miyiz diye bakmamıza katkı verebilirsiniz. Sizin gibi bu ilimlerle meraklı olan kardeşlerimize bu müzakereleri paylaşarak onların da bu ilimden faydalanmasına katkı verebilirsiniz. Bir sonraki müzakeremize buluşuncaya kadar müzakere ihmal etme. Tüm sevdiklerine beraber Allah'a emanet ol. Selamun Aleyküm.